Düellosunu sundu.
Evet, şimdi gidelim ilk konuğumuza İstanbul Tüccarlar Kulübü Başkanı İlker Önel bizimle olacak. İlker Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz bize katıldığınız için. Şimdi bugün aslında İstanbul Sanayi Odası'na bağlı şirketler Verda Beyso Başkanı Şahap Kavcıoğlu ile Merkez Bankası Başkanı ile bir araya gelecekler. Bunun öncesinde ben de özellikle siz İstanbul Tüccarlar Kulübü olarak sizin talepleriniz nedir? Büyük sanayi kuruluşları finansmana erişimde sıkıntı yaşadıklarını söylüyorlar. Keza dün Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun da benzer açıklamalarını gördük. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet efendim. Tabii sizin de özetlediğiniz gibi esasen tabii ki bu Ekim ayından itibaren başlayan süreçte Merkez Bankası'nın değişim süreciyle, başkanın değişim süreciyle başlayan süreçte politika faizlerindeki aşağı yönlü ivmelenme açıkçası reel piyasalara çok yansımamış görünüyor. Ben uzun zamandan beri bunu dile getiriyorum. Daha önce tabii bu BDDK kararlarından önce tamamıyla özel bankalar aslında bir nebze yukarıda kalıyordu faiz oranlarıyla. Yani paranın maliyeti o zaman yüksekti. Fakat BDDK kararlarından sonra kamu bankaları da bu işin içerisine girince hakikaten reel sektör olarak özellikle de KOBİ'ler özelinde zorluklar yaşanmaya başladı. Zaten pandemi sürecinin çıkışıyla birlikte özellikle de işletme sermayesi anlamında bilançolarda aktif kısımlarında çok ciddi şekilde bozulma yaşayan işletme açısından zorlu bir süreç yaşıyoruz. Bugün dönüp baktığımız zaman ticari kredilerde işte siz de biraz önce bahsettiniz. Özellikle de büyüme hızına bile baktığımız zaman Şubat'tan beri en düşük %28,5 gibi bir rakamla karşı karşıya kalmış durumdayız. Bu şunu gösteriyor bize gördüğüm kadarıyla bugün kamu bankalarında BDDK kararlarından önce ortalama ticari kredilerde rotatif faiz oranı 15 civarındayken bugün 20'lere çıkmış durumda ve hakikaten biz bu kredileri kullanırken özellikle 20-25 yıllık çalıştığımız bankalar olmasına rağmen bile hakikaten bizden işte fatura bilgisi, işte nereye kullanacaksınız, nasıl değerlendireceksiniz gibi sorularla karşı karşıya kalıyoruz. Açıkçası bu biraz reel sektör açısından serbest piyasa koşullarını bozucu bir etki yaratıyor. Biz de çok zorlanıyoruz açıkçası.
Peki burada özellikle talebi de biraz değerlendirmek lazım herhalde. Yani sizin nakit akışınızı yönetmeniz, finansmana erişiminiz önemli. Bir o kadar da üretimin canlı kalması, satış rakamlarının canlı kalması için iş talebinde canlı olmaya devam etmesi gerekiyor. Burada nasıl şu an iç pazar?
Efendim sizinle daha önce de yaptığımız yayınlarda da bahsettim. Hakikaten yılın başından beri özellikle de bazı sektörlerde, yani gıda sektörü de dahil olmak üzere ben de onun içerisindeyim. Hakikaten %40'lara yakın bir cirolarda ve satışlarda düşüş var. Bu tamamıyla enflasyon kaynaklı hane halkının satın alma gücüyle alakalı olduğunu düşünüyorum ben bunu. Evet, asgari ücretteki belirlenen zamların yapılması, evet tabii ki o ay için piyasayı rahatlatsa bile geçen aylarda, yani birkaç ay geçtikten sonra piyasa tekrar eski düzeyine dönüyor. Zaten Türk lirasındaki değer kaybı bizim maliyetlerimizi inanılmaz derecede günden güne arttırıp belirsizliğini koruduğu için hakikaten biz kar etmekte açıkçası çok zorlanıyoruz.
Hane halkının satın alma gücünün düştüğü zaten işte bugün sizin de yaptığınız anketlerde açıkça ortaya çıkıyor. Bugün ekonomik güven endeksine baktığınız zaman reel sektördeki işte hem perakende ticaret sektörü olsun hem imalat sektöründe olsun bir güven kaybının görünüyor benim gördüğüm kadarıyla. Bu şu an iç talebe de yansımış durumda. Evet, şu an bir yaz sezonu var, okullar kapalı. Bu normal geçen sezonlarla da belki paralel gidebilir ama dönüp baktığımız zaman özellikle de Ocak'la Mayıs ayı arasında iç talepte özellikle de ihracatı biraz dışarıda tutuyorum. Yani ihracat yapan işletmeleri dışarıda tutuyorum ama iç talepte ciddi anlamda bir düşüş var aşağı yönlü.
Peki İlker Bey, son birkaç dakika özelinde özellikle sizin bundan sonraki süreçte KOBİ'ler özelinde tabii ki her sektörün ayrı bir beklentisi var ama KOBİ'lerin bir yandan dış pazarlara erişimi için, ihracat için bu noktadaki hem Ar-Ge çalışmaları hem oradaki know-how buna erişim, öte yandan finansman tarafı, biraz bahseder misiniz? Neler yapılması gerekiyor? Hem sizin üzerinize düşenler hem de biraz beklediğiniz teşvikler, düzenlemeler.
Evet. Efendim tabii bizim bu son açıklanan özellikle de reeskont kredileriyle alakalı tabii bunu zaman zaman siz de sürekli gündeme getiriyorsunuz. Bunlarla ilgili tabii çeşitli sıkıntılarımız devam ediyor. Özellikle de döviz kredisi anlamında zaten kullanılmıyor. TL krediye yönlendiriliyor ihracatçılar bile olsa. Ve bunu işte belirli sürelerle tekrar dolar alamıyorsunuz. Bu bizim özellikle de ham madde tarafında, yani ham madde almak istediğimizde büyük sorun yaşıyoruz. Zaten içeride biliyorsunuz bugün dolar bazında eğer ham madde alıp işte işleme sokup dolar bazında satmak zorunda kaldığınız ürünleri TL bazında satmak zorunda kalıp içeride de bir makas açık olduğu için maalesef onda da bir iç talep etkileyen bir süreç yaşıyoruz. Ama genel itibariyle baktığımız zaman bugün ihracatımıza evet şu an açıklandı rakamlar ama ithalatımız enerji maliyeti kaynaklı evet yüksek ama genel itibariyle Çin'in de bugün devreye girmesiyle son birkaç aydan beri bizim ihracatımızda biraz aşağı yönlü gelişmeler var. İşte sizin de bahsettiğiniz gibi resesyon özellikle de bizim ana ihracat pazarlarımızda Almanya'da bugün işte Euro bölgesine baktığımız zaman PMI'ler uzun bir süreden sonra 50 eşiklerinin altına düşmüş durumda. Almanya'da enflasyon hala yükselmeye devam ediyor. Bunlar bizim en büyük ihracat pazarımız. Amerika aynı şekilde. Dolayısıyla da önümüzdeki süreçte biraz daha belki evet pazar çeşitlendirmesine gideceğiz ama benim şahsi kanaatim her üründe ihracat yerine biraz daha rekabet edebildiğimiz, hakikaten güçlü olduğumuz ürünlere teşviklerin ve kaynakları ayırabilirsek her ürün bazında illa ihracat yapmak zorunda değiliz. Yani rekabet ettiğimiz, para kazandığımız, katma değeri yüksek ürünlere biraz daha özelinde biraz daha teşvikleri arttırabilirsek bence uzun vadede daha kazanç çıkacağı beklentisi içerisindeyim.
Peki son sorum da size, bu arada çok haklısınız. Çok da doğru tespitleriniz. Yani bugün mesela az önce Almanya'nın büyüme rakamı geldi ikinci çeyrekte. Orada da %0. Yani daralma olmamış ama büyüyemeyen bir Almanya ekonomisi var ve bizim en önemli pazarlarımızdan biri. Son sorum da biraz istihdam piyasasına yönelik olacak. Asgari ücretteki bu son ara zam, ara düzeltme, artış diyelim. Nasıl yansıyacak işverenlere? İstihdam piyasasında bozulma olabilir mi? Bir risk görüyor musunuz?
Evet efendim, maalesef onları yaşadık, yaşıyoruz da. Tabii çok iş değiştirme süreciyle karşı karşıya kaldık kişiler arasında. Özellikle de asgari ücret alanlar arasında değil ama bir üstteki personelle alakalı olarak çok ciddi şekilde iş değiştirmeyle karşı karşıya kaldık. Zaten özellikle de imalat tarafında, üretim tarafında hala vasıflı insan tarafında bir sıkıntı yaşıyoruz. Maalesef bunu söylemek zorundayım. Ama genel itibariyle asgari ücretin tabii arttırılması, çalışanlarımızın refahının iyileştirilmesi, tabii ki biz onun tarafındayız. Ama işletmelerin de hayatta kalabilmesi için bunların bir dengede olması lazım. Şu anki gelen maliyetlere baktığımız zaman, bütün yani işletme maliyetlerine baktığımız zaman işte enerji maliyetleri olsun, personel maliyetleri olsun, ham madde maliyetleri olsun bizi çok zorluyor şu an. Hakikaten ayın sonunu zor getirmeye başladık. Özellikle de krediye ulaşmada da yaşadığımız zorlukla beraber, çünkü biz bazı zamanlarda işte personel maaşlarını bile işte kredi kullanıp aynı zamanda ödeyip ondan sonra ay içerisinde bunları ödüyorduk. Şu an onlara dolaşamadığımız için hakikaten sektörel bazda, özellikle de yani reel sektörde ciddi anlamda sıkıntıyla karşı karşıyayız.
Çok teşekkür ediyorum İlker Bey, değerli katkınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İstanbul Tüccarlar Kulübü Başkanı İlker Önel'i ağırladık. Şimdi buradan geçelim biraz turizm rakamlarına, oradaki verileri konuşalım. Şimdi turizm gelirleri ikinci çeyrekte 8,7 milyar dolar ile 2019 senesini geride bıraktı. Dolayısıyla pandemi senesinin üzerine bir turizm geliri yakalamış olduk bu yılın ikinci çeyreği itibariyle. Turist sayısına bakıldığında ise orada Haziran'da 2019'a göre %6,4'lük bir düşüş var. 4,94 milyon kişi.